Evet dostlar, evet kardeşlerim, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son geziyorduk bir yerleri. Göreceğiniz gibi işte nedir portalları bulduk. Başka ben bir tane en son biraz daha size orada bırakmıştım. Ben biraz daha yürümüştüm. Yürüdüğüm yerde burası. Şöyle bir köy bulduk. Deniz kenarı. Hemen bakalım içinde bir şey kalmış mı? Ben lootlamış da olabilirim belki burayı. Aynen, büyük ihtimalle ben lootladım geçen gün. Yerleşeceğimiz yer neresi olsun? Bu kaldığımız yerden mi devam edelim diyeceğim. Bakın şurada. Evimizin yerini görüyorsunuz. Şöyle map'ten bakalım. Aslında buralar da güzel ha. Yani çok yer var yerleşebileceğimiz ama. Portal bulduk ya en son. Nedir portal daha iyi yazıyor, gördünüz mü? sekiz yüz bir şey. Oradan oraya taşınalım. Bu arada var mı bir şey toplayabileceğimiz? Elmaslarımız da var ha, unutmayalım onları da. Şöyle biraz ağaç kırayım. Ağaç kırmış mıydım ben? Belki lazım olur. Şöyle map'ten de bakalım. Bakın şurada da bir portal var. Şuradaki portalda adanın... Oo, orası güzel duruyor lan. Baksanıza map'ten. Baya hoş duruyor. Benim geldiğim köy bu taraf mıydı? Bir tane daha köy var gibi gözüküyordu. Şuraya bir çıkalım lan. Olmadı ortadaki, tam ortadaki adaya yerleşiriz. Hoşuma gitti. Felaket hoşuma gitti. Niye bilmiyorum ama çok güzel duruyor. Haritadan bakınca tabii. Yoksa diğer türlü nasıl durur? Yani kötü durmuyor. Oğlum burasında çok işi olur. Çok işi var buranın yaparsak. Portalın oraya bir gidelim. Abi buraya yerleşiriz ya. Bak burası farklı bir yer. Şu portalı da açarsak şey var. Ana. Velet lan bu. Bizi mahveder şimdi lan o. Velet olmasa. Çakmak taşları, altınlar. Eklem bacaklıların kıyameti, kaybolma laneti. on bir tane mi? on iki tane, on üç tane. Okay. Burası yeni. Yeni yazamadım ki anasını satayım. Yen. Ekle düzenle. Yeni kurulacağımız yer en son. Evet.
Burası harbi güzel duruyor. Lav var. Tamam, burasını güzel bir portal yaparız biz. Uf. Yatak. Yatak. Lan şerefsiz git. Biz şimdi buraya sandık yapsak mı? Uf, mızrak atıyorlar. Tehlikeli oğlum o, bayağı tehlikeli. Ben kaçayım ondan da anasını satayım. O mızraklı eleman acayip tehlikeliydi bizim için. Biz oraya gider kuruluruz kardeş. Ben diyorum oraya kurulalım. Şurada yatalım da. Ondan sonra oradaki eşyalarımızı almaya gideriz. Ben burayı keserim zaten büyük ihtimalle. Kesmezsem de. Mecbur. Ya keseceğiz ya hızlandıracağız. Tehlikeli işler kardeş. Eşyaların hepsini sırtlayabileceğiz mi acaba? O da var. Bak burada bir tane ha. Şu işte ya. Bu, bu vardı. Bu nereden geldi ya? Şu portal da kapalı. Nereden geliyorsunuz siz? Domuzlardan oluyor mu onlar? Piglinler. Domuz dönüşüyor mu pigline? Dönüşüyorsa bir sıkıntı var demektir. Baksana üç tane var bir de ya. Nereden geliyorsunuz abi siz? Bu kadar yaptık, evimizi bırakacağız, gideceğiz başka bir yere. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hayat işte. Bir tane sandıklı tekne yapayım bari. Ona doldurayım birkaç eşyayı. Evet, evimizin yeri. Yine gece oluyor. Şunları da alalım. Bunun yerine bu yemekler. Şöyle, bu da boş. Mesaimiz çok geçti ama yapacak bir şey yok burada. Turuncuları alalım. Turuncular lazım olur bize biraz sonra. Güzel dekorasyon olarak. Turuncu ağaçlardan yok herhalde şu an bizim üstümüzde. Bu kadar yeter mi? Burada yatalım, ondan sonra topuk yapıyoruz arkadaşlar. İşleri çözdük. Şuradan giderken birkaç tane daha şey alayım. Bunu aramaya gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan gördüğümüz kömürleri de alalım bari de. Kömürümüz az kaldı. Oğlum bu neymiş lan böyle? Kömürümüz az dedik, geldiğimiz yere bak.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. elli kere söylemem lazım ki çok iyi. Yoksa anlaşılmaz. Şimdi şurada kenarda bir tane görüyorsunuz. Kral aslan var. Güzel güzel kazımızı yapalım. Çıkalım. Aynen. Burada bir yerde olması lazım bunun. Burada bir yerde olması lazım bunun. Bulduk. Oo. Su altında nefes alma iksirimiz de geldi. Pişmiş morina varmış. Denizin kalbi ne işe yarıyor? Şunu açmış. Tarif kitabını kontrol edebilirsiniz diyor. Şunu şimdilik buraya atalım. Pişmiş morinaları alırız. Şuradan elmaslarımızla elmaslarımızın yanına. Şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar yolculuğumuz az da olsa uzun. Çok az da olsa uzun. Güzel ayar çektik ha. Biraz uzun sürdü ama yapacak bir şey yok. Çok eşyamız vardı. Boş gereksiz olanları attık çöpe. Yeni kurulacağımız yer Nether portal var bir tane orada. Bizim orada da var. Buradaki Nether portalı kaldırabilirim. Burası ne güzel yapmışlar, tünel gibi. Bal kabağı toplayalım mı birazcık? Orası bayağı büyük bir maden bir şey. Çok fazla böyle büyük madenler de çıkmaya başladı. İnşallah bizi öldürmezler. Evet dostlar. Selamünaleyküm dostum. Şu an madene girmeyeceğim. Şu an madene girmeyeceğim arkadaşlar yani. Şu an madene girmeyeceğim. Biraz kurulmamız lazım artık. Bir yerleşik hayatı bir geçelim. Bir şeyler yapalım, ondan sonra madene şey yapacağım. Baksana ya, azıcık gidiyoruz hemen köy çıkıyor. Azıcık gidiyoruz hemen köy çıkıyor. Birazcık şu tarafa doğru yürüyelim mi? Bizim gideceğimiz yer bu sağımızda kalıyor da. Sağa gideriz şimdi. Azıcık düz devam edelim, sonra sağa devam ederiz. Benim en sevdiğim biyomlardan biri şey arkadaşlar, taş. Dağ biyomları var, sadece taş oluyor. Onları seviyorum çünkü demir bolluğu var onda. Ondan sonra çok fazla şey çıkıyor ya. Maden olarak çok bol. Geldik bir tane daha köye. İşte bu köyden sonra bulduk biz yaşayacağımız yeri aynen. Keskinlik iki veriyorsun.
Aynen ben girdim sizlere. Buraya girmiştim. Sizde hiç kitapçı mitapçı yok mu be kardeş? Kurulacağımız yere geliyoruz artık arkadaşlar. Orada da abo çok işimiz var. Maalesef ama maalesef çok işimiz var. Sanki kurulduğumuz yerin altında bir şeyler var gibi geldi bana. Bir vagon simgesi gibi bir şey gördüm. İşte burası dostlar. Yeni kurulacağımız yer. Birazcık sol tarafına gitsem bir şeyler var mıdır? Belki fikrimiz değişir. Fikrimizi değiştirecek bir şey var mı? Buraya kuruluyoruz arkadaşlar. Yeni kurulma videomuza hoş geldiniz. Bak. Mızrak oğlum, bunda bir de büyülü mızrak var. Bu gitmedi mi ya? Yeniden mi spawn oldu bu? Şimdi arkadaşlar. Şimdi biz buraya kurulacağız arkadaşlar. Ben bir yapacağım şey, aha bak şurası var ya. Şurası, şuraya kadar bütün burayı düz yapacağım yani. Alacağım orayı. Elimizdeki chestleri alalım. Boşta var mıydı bizim tahtamız? Şöyle yol yapacağım da abi şunu bir çıkarayım. Şöyle gitsin artık. Hadi. Şöyle. Bir salakça koydum ama sıkıntı yok. Bizim amacımız buraya şöyle bir yerleşmemiz. Sen niye yamuk oldun? Tamam. Bizim torçlarımız nerede? Şöyle bunların etrafına koyayım şeyleri. Tamam. Şunun üstünde de doğmasınlar. Şöyle.
Bunlar gece olunca tabii bana saldırmaya gelecekler. Benim yatağım nerede? Şuraya yatalım da. Sabah olsun. Ya bunların mızrak atanlar çok hasar veriyor. Onlardan korkuyorum. Şimdi elimizdekileri boşaltabiliriz. Bu kalsın. Şu, şu. Bunu şöyle. Etrafta da çok var şerefsizlerden ya. Bunu başka, şu ikisini başka yere koyacağız. Yemekler. Tahtaları şöyle koyalım. Çubukları aşağıya. De şunu aşağıya. Şunu da çiçekler. Şu lapis alacağız sadece. Şöyle. Tahtayı da koyduk. Hepsi bir yere. Buraya yemeklerimizi koyalım. Tamam. Şuraya şu botumuzu giyelim. Şu buğday tohumunu atalım. Buraya başka ne koyabiliriz? Şunları obsidiyeni koy. Boş keseleri koy. Şunu koy. Başka şunları koy. Şunları koy. Kömürü koymayacağım. Sırrını koy. Çakmağı koy. Bunlar da koyulur. Şuna da bunları koyacağım. Tamam. Şuradaki kese de burada kalsın.
Şuraya bunu koy. Bunun üstüne bunu koy. Biraz değişik bir yapı yapalım. Bunun bir üstüne daha bunu koy. Crafting table koy. Bir daha koy. Normal fırın koy. Var mı lan hiç şeyimiz? Şu kırık taştan. Çok fazla varlar ya. Kırık taş. Ve şuradan şundan birazcık alalım. Şey yapacağız. Duman fırını yapacağız. Ortaya bunu koyacağız. bir, iki, üç, dört. Evet. Duman fırınımız da okey. Yanına da bunu koyduk. Şöyle değişik bir yapı şeklinde duruyor. Şu karna, şunu, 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 şunu. Şunu, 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 şunu. Bir tane elmas ver. Şu elmasları üst üste koy. Bunu ver. İşe başlıyoruz arkadaşlar. Bir tane bu kürekten yapalım. Evet arkadaşlar, burasını. Of, yoruldum ha. Şurayı alacağım ben. Dümdüz bir yer olacak. Şöyle kare yapacağım bir de. Kare mi yapsam ya da böyle şekil kalabilir. Şekli fazla önemli değil benim için. Şu benim şeyler de bitmiş. Baltam da bitmiş. Bir tane de balta yapalım mı kendimize? iki, üç tane bundan ver. Çubuklarımı da ver. Bir tane balta da ver kardeş. Bunun zaten sekiz tane kırma hakkı kalmış. Şunları atabiliriz buraya. Ben başlıyorum dostlar. Balıklardan geliyormuş ses. Üzerimde bir şey kaldı mı benim? Yok. Kılıcı da atayım. Buraya. Ekmeğin yarısını alayım. Yemekleri nereye koyduk? Şöyle en üstten başlıyorum ben dostlar. Hadi bakalım.
Evet dostlar, bugünlük bu kadar yeri yaptım, yapabildim. Diğer videoda bunun devamını koyacağım arkadaşlar. Yani şimdi bırakıyorum. Diğer videoda devam edeceğiz buna. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl bir ev yapsak daha bir fikrim yok. Sizin fikriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız sevinirim. Teşekkürler videomu izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.